Yavaşça can suyunu ver çileğinin. Harikasın. Lina sen de dökebilirsin.
Öğretmenim biz de mi dökelim?
Böyle sırayla herkes dökerken ben videolarınızı çekiyorum ya onun için.
Ay sırayla.
Elif,
Ben de dökeceğim. Aa!
Lina, Yağmur. Yağmur suyunu dökebilirsin. Miray, Miray suyunu dökebilirsin. Ela su sen de dökebilirsin. Ela Beren, Zeynep dökebilirsiniz.
Dökebilir miyiz öğretmenim?
Bir dakika şöyle döneceğim. Hepinizi görmek istiyorum çünkü.
Ben yapabilir miyim?
Birazdan size doğru geldiğimde. Evet, Ece, Meryem,
Hayır, hepsini vereceksin Yağmur.
Alparslan.
Başlama. Hepsini mi verdim bile.
Ay Yasin Yasin özür dilerim yine.
Öğretmenim hepsini mi ver?
Burak,
Hepsini mi vereceğim? Evet.
Alparslan, Efe, Mehmet Demir.
Aa!
Harikasınız.
Verdim ben de. Uy. E bunların güneşe kalması lazım.
Hemen güneşe ihtiyacı yok.
Yağmur.